Altmış iki bin. Yazan Uğur Levent Özcoşkun. Seslendiren Nimet Olcar. Seksenlerden son zor seksenler. bin dokuz yüz seksen. Resmediş. Yüzün resmi. Bu tabloyu çizen, izleyeni karşısına geldiği zaman üzerindeki ezikliklerden birkaç kere yere düştüğü anlaşılan eski bir ispirto ocağının güçlü ışığının yansıdığı yüzüne bakmaya zorlayan bir ışık yoğunluğu yerleştirmiş. Bunu da alnına ve elmacık kemiklerine sarının en uçuk halini kullanarak yapmış. Ressamın aklından geçen yüzün en yalın haliyle ön planda tek başına duruşunu verme çabasında yine kendi kullandığı fonun koyuluğu bir o kadar müsait kılmış niyetini. Dış kenarları karanlık fonla aydınlık ön planın net geçişine rağmen ufak bir koyu hatla sınırları yer yer çizilmiş. Kullanılan renk ne kadının kızıl saçları ne fonun koyu kahverengi, yeşil, lacivert ve kırmızı karışımından oluşmaktadır. Ama gayet sade, daha net ve neredeyse siyah bir çizgidir. Kaldı ki siyaha da yoz derler. Rengi bozar aslında. İçinde sakladığı her neyse koyuluğu ölçüsünde saklar. Bunu bir kenara bırakalım şimdi. Yüzü değil miydi ilk dikkatimizi çeken veya eseri yaratanın dikkatimizi oraya vermemizi istediği şey? Yüzdü de siyahı boşuna anlatmadım. Beyaz da yozdur ve sakladığı her neyse çokluğu ölçüsünde saklar. Nasılsa bazen zıtlar aynı şeyi yapar. Yüzleri görünmeyecek kadar gizlenmiş, dikkatlerini bin dokuz yüz yetmiş ikiye veren bir grup militan, Balyoz Harekatı'yla Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan ve Yusuf Aslan'ın idamına gidecek süreçte rol alan eski başbakanlardan Nihat Erim'i asla unutmadılar. Vurarak öldürdüler. M H P Başkan Yardımcısı Gün Sazak'ın öldürülmesi ise sadece dikkat çekmek için yapılmıştır. Kaldı ki Gümrük ve Tekel Bakanlığı yaptığı dönemler hakkında yolsuzluk olmadığı, yerine geçen Tuncay Mataracı'nın ölçüsüzce yolsuzluğa karıştığı sol kesim dahil birçok kişi tarafından defalarca dile getirilmiştir. Detayları görmek istemeyen orada durana geriden baksın. İlk taşı günahsız olan atsın gibi bir cümle oldu ya, hadi hayırlısı bakalım, nereye varacağız? Evet, ışığı neredeyse bencilce yüzünde toplamış bir resimdir ki, madem öyle, geriden bakıldığında ilkin görülen temiz bir yüzdür. Bu temiz yüzün ortasının ortasında narin bir burun ve mavisini nasıl etmiş de çakır etmiş anlaşılmayan bir göz var. Taş elinizde mi hala? Öyleyse Kenan Evren gibi Picasso'ya bakıp bunu ben de yaparım diyebilirsiniz. Ama burada bitmiyor. Ana hatlar arasında tonların geçişi iptal olmuş gibi.
Bunu yüzü anlatmaktan koparak başka bir resmi hayal etmenizi isteyerek yapacağım. Kortejde bandoyu bekleyen bir kalabalık vardır ya, geçeceği yerde halk özen göstermiş, ip gibi kaldırıma dizilmiştir ve bando rahat rahat yürüyerek geçecektir tam ortalarından. Tatarita! Her çeşit insan, farklı seviyelerdeki heyecan yaşayandan tutun, çocuk ve yaşlı sıra sıra dizilenler. Geri çekilin de bu kalabalığa bir bakın. Görünen ilk şey çok renkli olmasından dolayı mutlu bir kalabalığın toplandığına dair izlenimdir. Eğer bando ve kalabalık birbirine yakın resmedilseydi ve gri mavi karışımı tonlar baskın olsaydı, hava yağmurlu ve kalabalık biraz sonra çerçeveden kaçıp gidecekti denilebilirdi. Ya da ben yağmuru deli gibi sevdiğim içindir, çerçevede tek kalmışımdır, sırtım dönüktür. Bakan mutsuz der. Resmin öteki yüzünde, yüzümde kocaman bir sırıtış vardır. Onu da belli belirsiz yüzümün yansıdığı cam mekandan anlarsınız. Ama işte resim öyle bir şeydir. Detayda kullanılan her renk bir değer taşır. Her bir kullanım farklı tonlar içerir ve taşıdığı duygu karışıktır. Yakından bakınca anlaşılır. Her ikisini de yapmak gerekir. Resme bakma süresi kısaldıkça resim anlaşılmaz ve keyifsizleşir. Kötü olan eserlerle vakit kaybetmekse gereksizdir. İzmir Cumhuriyet Başsavcısı müstehcen pozlar veren Bülent Ersoy hakkında tutuklama kararı verdi. Şimdi resme dönüp genel konsepti anlayalım bakalım geriden. Yüz değil mi? Sade, parlak, güzel resmedilen. İlk bakışta iki ton varmış gibi duruyor. İki ton. Ya koyu bir gölge ya da açık. Arada hiç açıktan koyuya bir renk geçişi mevcut değil. Ya doğrudur bir bıçak gibi keskin kararları ifade eden, ya yanlıştır nedenleri incelemeyen. Adalettir şartları kim oluşturdu ilgilenmeyen. Sonuçla alakalı karardır en nihayetinde. Suçludur, suçsuzdur. Eğlencelidir ve eğlenceli değildir. Bu hatun günün her saati kayıtsız bir ifadeyle yaşamaktadır. Resimde olduğu gibi kayıtsızdır. Belki kendisini pek beğenmemesine rağmen, yüzündeki hatların ve mimiklerin kaybolmasına rağmen çabayı sizden beklemektedir. Sıradan bir insanın günümüz gayelerine bulaşmış bizlerin çevrede olup bitenlerden bir haber yaşamamıza dair bir delalet. İnsanı keşfeden bir insan bekliyor. Çoğumuz gibi sahip olduklarımızın sıradan olduğunu düşündüğümüz için biri anlayana kadar ışığın içinde kaybolmuş gibi yaşıyoruz. Ve ancak biri iyice yanımıza geldiğinde parlaklığın altındaki mimiklerimizi fark edecektir. Yüzlerimiz işte o zaman bir şekil bulacak, kayıtsızca gelip geçene baktığımız yerimizden bize yaklaşanlara kendimizi göstereceğiz. Bu resimdeki yüzün ifadesi işte budur. Yarın yine baktığımda anlatımın üzerine bir şeyler ekleyerek yüze sahip çıkacağımı biliyorum.
İşte ancak ben değer kattığım sürece var olmasını sürdürecek. Yüzü fırçasıyla canlandıranın aklında ne var bilmiyorum. Ama ne yaptığını biliyorum. İşi bildiğim için uzaktan bakıldığı kadar net geçişlerin olmadığını biliyorum. Ama buradan bakınca ya doğru ya da yanlış keskinliğinde iki ton var resimde. Tıpkı on yedi yaşındaki birinin suçluluğu bile ispatlanmadan idam edilmesinin doğruluğu tek çözüm olarak görülmüş. Besleyelim mi demeçleriyle kararları besleyenlerce. Yüce Türk milleti. Türkiye Cumhuriyeti Devleti son yıllarda izlediğiniz gibi dış ve iç düşmanların tahrikiyle varlığına, rejimine ve bağımsızlığına yönelik ciddi ve fiziki haince saldırılar içindedir. Devlet başlıca organlarıyla işlemez duruma getirilmiş, anayasal kuruluşlar tezat ve suskunluğa bürünmüş, siyasi partiler kısır çekişmeler ve uzlaşmaz tutumlarıyla devleti kurtaracak birlik ve beraberliği sağlayamamışlar ve lüzumlu tedbirler almamışlardır. Yakın anılarımızda gördükçe anımsadığımız bu cümleler bir sabah siyah beyaz ekranda üniformalarıyla yan yana oturmuş askerler tarafından yapılan açıklamaydı. Tüm yurtta sıkı yönetim ilan edilmiştir diye tamamlanmıştı. Temelleri bin dokuz yüz altmışta atılan, bin dokuz yüz yetmişte değiştirilen anayasa lağvedilmiş, meclis kapatılmıştır. Junta bin dokuz yüz seksen üçe kadar iş başındaydı. Buraya kadar terör, cinayetler, katliamlar, etnik çatışmalar, yetmiş sente muhtaç ekonomik göstergeler gibi gerekçelerin yanı sıra Fahri Korutürk'ten sonraki Cumhurbaşkanı'nın bir türlü seçilemeyişi, Necmettin Erbakan'ın Konya mitingi gibi kaosun zirve yaptığı izlenimi veren olaylar darbenin kararlarını oluşturmuş, bu işe yeltenme cesaretini de bizim çocuklar başardılar sözlerini söyleyenler vermişti. Our boys have done it. Paul Hans. Sade vatandaş terörden bıkmış ve olumlu karşılamıştı. Ancak yeni rejim ne götürecek ne getirecek kimsenin bir fikri yoktu. Askere güveniyorlardı, hepsi o. Gözleri ilk etapta Demirel, Ecevit, Erbakan, Türkeş gibi liderlerin üzerine çevrilmişti. Acaba asılacaklar mıydı? Türkeş hariç diğerleri teslim oldu. Bir süre saklandıktan sonra Türkeş de kendiliğinden gidip teslim oldu. Kenan Evren devlet başkanlığına geldi. Yeni hükümet Oramiral Bülent Ulusu başkanlığında kuruldu. Darbe kansız oldu. Ciddi bir direnişle karşılaşmayan ordu derhal devlet işlerine el attı. Ama darbenin kansız oluşu sadece o noktaya kadardı. Bundan sonrası istatistiklerden anlaşılabilir. Cadı avı.
İstatistikler Cumhuriyet Gazetesi'nde yayımlanmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi kapatıldı. Anayasa ortadan kaldırıldı, siyasi partilerin kapısına kilit vuruldu ve mallarına el konuldu. altı yüz elli bin kişi gözaltına alındı. bir milyon altı yüz seksen üç bin kişi fişlendi. Açılan iki yüz on bin davada iki yüz otuz bin kişi yargılandı. yedi bin kişi için idam cezası istendi. beş yüz on yedi kişiye idam cezası verildi. Haklarında idam cezası verilenlerden ellisi asıldı. on sekiz sol görüşlü, sekiz sağ görüşlü, yirmi üç adli suçlu, biri Asala militanı. İdamları istenen iki yüz elli dokuz kişinin dosyası meclise gönderildi. yetmiş bir bin kişi T C K'nin yüz kırk bir, yüz kırk iki ve yüz altmış üçüncü maddelerinden yargılandı. doksan sekiz bin dört yüz dört kişi örgüt üyesi olma suçundan yargılandı. üç yüz seksen sekiz bin kişiye pasaport verilmedi. otuz bin kişi sakıncalı olduğu için işten atıldı. on dört bin kişi yurttaşlıktan çıkarıldı. otuz bin kişi siyasi mülteci olarak yurt dışına gitti. üç yüz kişi kuşkulu bir şekilde öldü. yüz yetmiş bir kişinin işkenceden öldüğü belgelendi. dokuz yüz otuz yedi film sakıncalı bulunduğu için yasaklandı. yirmi üç bin altı yüz yetmiş yedi derneğin faaliyeti durduruldu. üç bin sekiz yüz elli dört öğretmen, üniversitede görevli yüz yirmi öğretim üyesi ve kırk yedi hakimin işine son verildi. dört yüz gazeteci için toplam dört bin yıl hapis cezası istendi. Gazetecilere üç bin üç yüz on beş yıl altı ay hapis cezası verildi. otuz bir gazeteci cezaevine girdi. üç yüz gazeteci saldırıya uğradı. üç gazeteci silahla öldürüldü. Gazeteler üç yüz gün yayın yapamadı. on üç büyük gazete için üç yüz üç dava açıldı. otuz dokuz ton gazete ve dergi imha edildi. Cezaevlerinde toplam iki yüz doksan dokuz kişi yaşamını yitirdi. yüz kırk dört kişi kuşkulu bir şekilde öldü. on dört kişi açlık grevinde öldü. on altı kişi kaçarken vuruldu. doksan beş kişi çatışmada öldü. yetmiş üç kişiye doğal ölüm raporu verildi. kırk üç kişinin intihar ettiği bildirildi. bin dokuz yüz seksen ikide yeni anayasa hazırlanıp büyük bir çoğunlukla referandumda onaylandı. Kötü bir deneyim geçiren halk, haklarını dahi tanımadan referanduma sürüklendi. Kenan Evren hazırlanan anayasaya adını koydu, aynı oylamayla da Cumhurbaşkanlığına seçildi. Yeni anayasanın geçici on beşinci maddesi ile kendilerini güvence altına aldılar. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen tarihinden ilk genel seçimler sonucu toplanacak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Başkanlık Divanı'nı oluşturuncaya kadar geçecek süre içinde yasama ve yürütme yetkilerini Türk milleti adına kullanan iki bin üç yüz elli altı sayılı kanunla kurulu Milli Güvenlik Konseyi'nin Bu konseyin yönetimi döneminde kurulmuş hükümetlerin iki bin dört yüz seksen beş sayılı kurucu meclis hakkında kanunla görev ifa eden danışma meclisinin her türlü karar ve tasarruflarından dolayı haklarında cezai, mali veya hukuki sorumluluk iddiası ileri sürülemez ve bu maksatla herhangi bir yargı merciine başvurulamaz. Nasıl? Nal gibi değil mi? Solun tasfiyesi bu dönemde planlı yürütülürken topluma kazandırılan ilgisizlik, kadercilik gibi vasıfları sağlayacak yöntemler teşvik edilmiştir. Kenan Evren yurt gezilerinde Kur'an ayetleri ve hadislere ağırlıklı olarak değinmiş, İmam Hatip liseleri sayısına gaz verilmiştir. Sonradan anlaşıldı ki dini inançları teşvik ederek oluşturulan kitleleri yönetme politikası A B D'nin Orta Doğu Asya siyasetlerinden biridir. Ve nihayet Özal gibi bir başbakanla kaynakları bir bir emperyalistlere teslim edecek teşvik ve kararlar çıkarılmıştır. Yüzün hikayesi. Avcuna doldurduğu, rengini gökyüzünden alan suyu kovadan kaldırırken parmaklarının arasından ışığı yansıtarak gerisin geriye kovaya düşen damlacıkların çıkardığı ses bir an olsun küçük kuş seslerinin önüne geçiyor. Güneş tüm altın renkleriyle sabah ışıldamıştır. Yine de yaylanın soğuk havası teslim olmak için erken olduğunu bilir. Suyu yüzüne çalacak biraz sonra. Gözlerini sıkı sıkı yumduğu zaman ne kadar komik olduğunun farkında değil. Güya sudan korunmak için istem dışı hareketlerden biridir. Gözünün kenarındaki yıllanmış çizgiler gerilir derin siyah gölgeleriyle. Su yüzüne çarptığı zaman kendinden daha küçük parçalara ayrılarak havada dağılır. Soğuk adamın yüzünde buluşmuştur ya, bundan sonrası kader değildir. Alnındaki saçların dibine kadar bulaşmıştır ıslaklık ve ihmalciliği nedeniyle her zamanki gibi havluyu omzuna atmadan yıkadığı için havluya yönelmek zorunda kaldı. Çenesinden aşağı akan sular atletinin boyun kısmında toplandı. Eliyle boğazına biriken damlaları silmesi nafile bir küçük çabadır. Havlu yumuşatıcı kullanılmadan yıkandığı için dokusu serttir. Bu türlü adamın daha çok hoşuna gidiyordu. Sanki sert havlunun suyla buluşmasının ardındaki yumuşaması ve ortasındaki belirgin ıslaklık yüzünü kuruttuğunun nişanıydı. Şimdi omzuna atıp geri dönebilirdi. Omzuna attı ama geri dönmedi. Uyanan hücreleri az önce altın rengini doğaya salmış ışıkları takip etmesini söylüyordu. Gözleri gözlüğü olmasa da karşısında duran yer yer kıraç, yer yer yeşil ama gittikçe yükselen toprağı seyretmekten keyif almıştı. Geri dönüşünü dürtükleyense kızarmış ekmek kokusu olmuştu. Yüzünü kokuya döndü. Bahçede yerlerde kurumuş yapraklar var. Hazal. Paris'te gerçekleştirilen Prad Film Festivali'nde yönetmenliğini Ali Özgentürk'ün yaptığı Hazal en iyi film ödülünü aldı.
Saçın resmi. Bir insan resimde canlı ışığı en güzel nerede verir? Tende değil. Nedenli çıplak olursa olsun, istediği kadar cezbeden ve estetik veya tüm oylumlarıyla, tüm kıvrımlarıyla şeytani renklere bürülü veyahut da tam aksine yaşlı figürlerle gerçekçi dursun, asla ten değildir. Bu resimde yine kızıl saçlarının karanlıkta kalan kırmızılığı öyle çok ki bir teviye kan akıtılmış bir harp gibi. Kim bilir, belki de İkinci Dünya Savaşı'nda artık sayı değerleri olan ancak hesapsızca göçenlerin ince ince resmedilişidir. Belki de değildir anasını satayım. Hani bir tam vaktinde oturur iki bulutun ince dudakları arasında sözsüz söylenen bir iltifat vardır ya, odur belki. İncecik bir kırmızı yayılmıştır saçlarının karanlıkta kalan kısmına bu resimde. İnatlaşmıştır beyaz tenli kızın cazibesini ortaya koymaktan yoksun biçare pembe dudaklarıyla. Olamaz mı? Olur. Zira ışık sağdan geliyor. Beyazla silik bir sarıyla başlayan saçları söz verilmiş gibi kızıllaşıyor. Bir kere söz verilince saçlar gürleşmiş. İnce telleri giderek çoğalıyor. Açık kızıllar sola gittikçe bütünleşiyor bir olmaktan gayrı bütün olmak yolunda. Fırça tek tek sürülmeyip bir bütünü kızıllaştırıyor. Daha da solda kalan kısımları lacivert karşılıyor. Saçın başta olan detayları nefesini yitirmeye başlıyor. Ama küçük dalgalardan mahrum etmeden ışık oyunları yerleştirilmiş içine. Kulağının arkasından hoş bir kıvrımla bükülüp omzuna dökülen saçın yine bir kısmı yeniden kızıllaşıyor. Omuzları da dudaklarından daha iddialı pürüzsüz resmedilmiş. Öyle olması gerekiyor. Zira saçın uçları gün boyu alkol almış gibi omzunun yumuşak yuvarlaklığına dağınık bir form oluşturarak yayılmış kalmış. Kimse dokunmasa orada kalacak gibi huzurlu. Ayrı zamanda ayrı yerlerde A C D C grubundan Bon Scott, Led Zeppelin'den John Bonham alkol zehirlenmesinden öldüler. Saçın hikayesi. Niye burnundan soluduğunu bir tek o bilir. Uygun koşullar değildi bir çocuk için yetiştiği ortamlar. Bahsettiğim sokakta kaldı, çamurda yattı gibi bir geçmiş değil. Allah'a şükür her zaman barınacak evleri olmuştu. Akşamları uzun uzun olmasa bile mutlaka ışıkları da yanıyordu. En kötüsü evde dünden kalma somunları, soğanı, zeytinleri vardı. Bir gün olsun bundan da kötü günleri olmamıştı. Keza bundan kötü ne olabilir de diyebilirsiniz. Bir hafta aç bir ilaç yatıp kalkmak da vardı işin ucunda. İşte o kısmını sonradan öğrenmişti ki annesi babası yapıyorlarmış zaten. Öğrendiğinde boğazında lök diye duran şey koca bir ekmek parçası olmuştu. O günün yalnız kaldığı saatlerinden sabaha kadar ağlamıştı. Hatta içeri gidip kendi kızına sarılmak istedi ama uyandırmaya kıyamamıştı.
İşte o yoksul günlerinde annesi hep saçını kısacık keserdi. Zaten diğer çocuklara nispeten boyu kısaydı ve okuldan alınıncaya kadar saçları hep kısa kesilmişti. Oysa her çocuğun, hilafsız her çocuğun al al renk renk tokaları vardı. Şık bantları vardı. Şimdi moda diye kestirdiği saçına avucunda kala kalan sapsarı tokasını takamıyordu ya, işte onun için burnundan soluyor şimdi bu kısa boylu kısa saçlı kadın. Fahriye abla. Önce upuzun, sonra kesik saçın vardı. Tenin buğdaysı, boyun bir başak kadardı. İçini gıcıklardı bütün erkeklerin. Ahmet Muhip Dıranas bu yıl göç edenlerdendi. Teferruat bir ekonomik önlem paketi. Biz çocuğu paketi anlatsın diye gönderdik, diyor Süleyman Demirel. Arkasından da ekliyor. O gitmiş hepsini ben yaptım diye anlatmış. Özal'a kızmıştı. Milli Güvenlik Kurulu'na yirmi dört Ocak kararlarını anlatsın, en iyi o biliyor diye Özal'ı göndermişti. Benim memurum işini bilir adamı o sıralar memur olması nedeniyle işini bilmektedir. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksende yirmi dört Ocak kararları diye bilinen ünlü ekonomik istikrar önlemleri paketi yürürlüğe konur. Başbakan Süleyman Demirel, Devlet Planlama Teşkilatı ve Başbakanlık Müsteşarı Turgut Özal'dır. Hemen ardından gelen darbeyle de son hükümet kararlarından olan yirmi dört Ocak kararları fiilen uygulanmaya devam edilmiştir. Ve üstelik daha rahat ve silah zoruyla. Alınan kararlar askeri bir rejimin kontrolü altında olması nedeniyle eleştirilere çok fazla açık değildi. yirmi dört Ocak kararlarını on iki Eylül darbesi izler. yirmi dört Ocak kararlarının gerisindeki I M F programı ancak bu sayede, yani süngü zoruyla tam bir uygulanabilirlik kazanmıştır. Uğur Mumcu. Dış ticaret serbestleştirilip, yabancı sermaye tek taraflı teşvik edilip, devlet sübvansiyonları gübre, enerji ve ulaştırma dışında kaldırılınca yerli üretici zor durumda bırakılmıştır. Bunun yanı sıra ihracatçı teşvik edilmiş, vergi iadeleri, gümrük muafiyetleri uygulanmıştır ve hayali ihracat yaratılmıştır. Faizler arz talep yöntemiyle piyasaya bırakılmış ve bu şekilde başıboş olması çoğu bankanın bankerler yoluyla para toplamasına neden olmuştur. İthalatla, serbest bırakılan ticaretle cari açık hızlanmıştır. Yapılan zamlar halkı canından bezdirmiştir. Yüzde kırklardan sekiz ay gibi bir sürede yüzde yüz yirmilere varan enflasyon söz konusudur. Toplumsal yozlaşma da işte bu noktadan itibaren yol almaya başlıyor. Vergi usulsüzlükleri, muafiyetlerle kolay para kazanma yollarına aracılık eden bir devlet, öte yandan insanları onurlarını satacak kadar fakirleştirmekte çıkış noktası bırakmamaktadır.
Banker skandalı elde avuçta olanları sahtekarlara kaptıran mağdurlarla anılır. Bankacılık sistemi yozlaşmıştır. Öyle ki bankalar bile mevduatları bankerlere aktarmaya başlamıştır. Teferruat. Hayatımızın hangi evresinde ellerimize bakıp teferruat demişizdir ki? Eller yahu, bizi hayatta tutan, üreten şeylerdir. Büyük bir oranla çoğunun yaşam aracıdır. El bir dostun elini kavrayandır. Misinanın titremesiyle heyecan duymaya neden olan, kadınları ve erkekleri dokunarak seven. Buna karşılık teferruat bir omuzdur. Hayatınızın kaç evresinde omuz bir teferruat olmuştur ki? Samimi olmadığınız için söylüyorum. Onca yüceltilecek uzuv varken yanında omuz elbette teferruattır diyenler. Hiç mi bir kadının omzundan öpmediniz ve kadın olarak öpülmediniz? Unutmayın, üreten ellerinizin ağaç gibi köküdür teferruatınız. O ya da bu. Hiçbir şey teferruat değildir. Yugoslavya halklarını bir arada tutan kişidir. Ölümüyle atlanmış olabilir ama teferruat olmayacak kadar sürecin ta kendisidir. Cesur, akıllı, saygın bir lider olan Josip Broz Tito'nun dört Mayıs'ta ölmesi birkaç yıl içinde Yugoslavya'nın çöküşünü tetikleyecektir. O, ülkeyi bir arada tutan bir köktü. Bu resimde de geri kalan her şey teferruat değil. Az önce anlattık. Kızıl saçların uzanıp edepsizce yattıkları omuzlarında teferruat dediğimiz şeyler olmazsa çirkin durur. Gölgeleri de dahil resmedilmiştir. Her ne ki hemen altından başlayan keten dokusunda bir elbise matmavi kıvrımlarıyla teferruattır, siliktir, ancak bütünün güzelleşmesinde, hayatın canlanmasında başka bir tattır. Ona da teferruat denirse bakın ne oluyor. Beni fark edin diyen kızıl saçlı kızın resmi mavi elbisesiz olması durumunda anlam değiştiriyor. İçimizden birisi olmaktan çıkıyor birden. Birdenbire ressamın oluyor. Karşısında ve ilk önce sahiplenmiş. Ressamı kıskanmamız esere bakışımızı değiştiriyor. Halinden anladığımız hali ortadan kalkıyor, yerini dokunamayacağımız çıplaklığı alıyor. Bakışları beni fark edin değil, ben sizden farklıyım oluyor. Çıplakla giysili arasındaki savaş aynı adamın içindeki savaştır. Nesne aynıdır, adam aynıdır ama duygu farklıdır. İran-Irak savaşı patlak verdi. Saddam öteden beri sınır anlaşmazlığına neden olan konuları unutmuş değildi. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında İran Şahı, bin dokuz yüz otuz yedi yılında Irak'a bırakılan Şattül Arap'ı almak için güç kullandı. Ancak A B D'nin desteğine rağmen bu mümkün olmayınca iki ülke sınırları konusunda bu su yolunun en derin noktasını tespit ederek anlaşmışlardı.
Bölgeyi sınırlarına yeniden almak isteyen Saddam, İran devriminin getirdiği zayıf devlet görüntüsünden faydalanmak istemiş ve Şattül Arap Antlaşması'nı reddederek askerlerini harekete geçirmiştir. Karşılıklı olarak birbirlerinin bütün kentlerini bombalamaya başladılar. Basra, Tahran. Tehlikeye giren petrol A B D'yi harekete geçirdi ve bölgeye gitmesine neden oldu. Kuveyt tankerlerini korumaya aldılar. bin dokuz yüz seksen sekiz yılına dek bu horoz dövüşü devam etti. Borç batağına giren Irak, son bir hamleyle petrol sahalarına sahip olmak amaçlı Kuveyt'i işgal edip sonra A B D tehdidiyle geri çekildi. Bu andan itibaren uluslararası politikada yalnızlığa itildi. Bu bile teferruat olmadı. Bir teferruat hikayesi. Söz, elimi bile sürmeden bakacağım. Oysa aklından geçen hiç de öyle değildi. Görür görmez kapacak ve kaçacaktı. Az önce bakkala girdiğini görmüş, çıkışını beklemişti. Adı gibi emindi şu yeni gelen file torba içindeki bilyelerden alacağından. En popüler oyundur üçgen. İyi olmasına rağmen kendisinden iyi birine çatmıştı. Mayıs ayında Pac-Man en iyi arcade oyunu piyasaya sürüldü. Tam da düşündüğü gibi oldu. Çocuk bakkalın çıkışında saklayamamıştı ve elinde öylece duruyordu. Hemen arkasına sakladı. Sonra cebine soktu. Yakalandığını biliyor ama saklama içgüdüsüyle davranıyordu. Öteki de, "La oğlum, bir bakacağız, yemeyeceğiz" diye yalvarıp duruyordu. Fakat ucundan göstermek isteği bir yana yalvarmasını bile kale almamıştı. Gitmek veya kaçmak için hamleler yapıp durdu. İri olan için cebindeki bilyeler ana hedefti. Çocuksa teferruat. Çocuğa göre savunmak esas olan dayak yemek teferruattı. Bilyeler için yuvarlanmak teferruatken yuvarlanırken oluşturduğu renk geçişleri esastı. Oyun bir şey değildi ki, bilyelerdeki teferruat oyuncuyu öne çıkarıyordu diyerek teferruatın diğer bir kullanımının önemini de ortaya çıkardım. Demek ki bazen teferruat hep geride kalan olmayıp önem veren hale de gelebiliyordu. Ama bir şeyi unutmuşlardı. Bakkal için teferruat meferruat hiç önemli değildi. Uzun saplı sopası tüm teferruatların kıçına kıçına gelince sorunlar çözüldü. Misket sahibi acıyla kaldı. Acı sahibi misketsiz kalıverdi. Yaşasın adalet. Ne yaptığını biliyor musun? Diye sordu. Mark David Chapman, John Lennon'ı vurdum. Hepsi bu, dedi.